Temelde sekülerizm dediğimiz, laikleşme dediğimiz siyasal gelişme neydi? Yahudiliğin Katolikliğe karşı Avrupa'da kendisi için yollar bulup Katolik cemaati dağıtması ve önce iktidar ortağı, Protestanlarla beraber, diğerleriyle beraber, sonra asıl iktidar haline gelmesiydi, öyle miydi?
Evet.
Peki Yahudiliği bu hikayede ona yol aldıran e, neydi? E, bilim. Biz diyorlardı ortaya bir bilim koyuyoruz. Şimdi bilimin bir kısmı fen bilimleri dedik. Ama asıl sosyal bilimler. Fen bilimlerinde bir yol alıyorlardı. Sosyal bilimlerde bunun üzerine bir propaganda inşa ediyorlardı. Böylece bu fen bilimlerindeki gelişme sosyal bilimlerdeki propaganda ile beraber sosyal ve siyasal, iktisadi, askeri bir güce dönüşüyor, doğru mu?
Evet.